Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda bebek örgülerinizde veya farklı örgü çeşitlerinizde kullanabileceğiniz çok güzel örgü modelin anlatımını yapacağım. Hem düzgün kenar nasıl yapılır hem de model, ikisini bir arada yapacağım. 3 numaralı şiş kullanıyorum. Bebe ipi. Bunun için 20 tane ilmek atarak başlıyorum. Model göstermek amaçlı 20 tane yeterlidir. Ben önceden ilmeklerimi attım. Bir tane şişimi çekiyorum. Şu anda modelimin arka yüzündeyim. İlk ilmek attığım için arka yüzü çıkıyor bize. O yüzden de ilk sıramı haroşa örgü olarak örüyorum. Haroşa örgülerim benimki ilmeklerim geldiği gibi giderken de dönerken de aynı yönden alıyorum ilmekleri. Son 10 tane ilmek kaldığında kenarımızı yerleştiriyoruz. 3, 9, 10 tane ilmeğim kalmış. İpimi kendime taraf getirerek bir tane ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. İpim diğer tarafta 7 tane ilmeklerimi yine haroşa örgü olarak örüyorum. Son iki ilmeğim kaldığında tekrar ipimi kendime taraf getiriyorum. İkisini örmeden şişimin üzerine aldım. Ön yüzüne geçiyorum modelin. Ön yüzünde kenardaki ilmeklerimi de örerek alıyorum. Ördükten sonra hafifçe sıkılaştırıyorum bu şekilde, kenarı düzgün olsun. Aradaki ilmeklerimi haroşa örgü olarak örüyorum. 7 tane ara ilmeklerimi de ördüm. Buradaki 7 tane iyilik açmak için mesela bebek yeleği yapıyorsunuz ya da hırkası yapıyorsunuz. Ön patına geliyor. Ön kısmına aradakiler 7 tane yeterli geliyor normalde. Yani toplamda 10 tane ama aradaki 7 haroşa yeterli geliyor iyilik açmak için. Siz burayı kendi isteğiniz gibi daha çok daha az da yapabilirsiniz.
Önceki sırada ters ördüğümüz ilmeğimiz düz örgü olarak alıyoruz ama örmüyoruz. Direkt şişimin üstüne aldım. Daha sonra yine diğer ilmeklerimi hepsini haroşa örgü olarak örüyorum. Sıra sonuna geldim. Tekrar arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde bütün ilmeklerim geldiği gibi örüyorum. Ön yüzünde örmeden aldığım ilmeğim var. Burada belli oluyor zaten. Oradaki ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. Ön yüzünde örmeden alıyorum. Arka yüzünde ise ters örgü olarak ördüm. Aradaki 7 tane haroşayı örüyorum. Son 2 ilmeğim kaldığında örmeden şişimin üstüne aldım. Tekrar ön yüzüne geçiyorum. Ön yüzünde yine aynı işlem. Bunu biraz büyütüp hemen gelelim. Burayı istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Model göstermek amaçlı bu kadar yeterli. Model kurulumuna geçiyoruz. Buranın girişi her zaman aynı, çıkışı da her zaman aynı. Aradaki haroşaları örüyorum. Son düzümü de aldım örmeden. Hemen arkasında bir tane ördüm. Şimdi model kuruluşuna geçiyoruz. Başına bir doladım. İki taneyi birlikte kesiyorum. Önce doladım, daha sonra iki taneyi birlikte kestim. Bir doladım, iki taneyi birlikte kestim. Bir doladım, iki taneyi birlikte kestim. Bir doladım, iki taneyi birlikte kestim. En sonuna tek gelirse eğer böyle örersiniz, çift gelirse yine keserek örersiniz. Arka yüzüne geçtim. Arka yüzünde bütün ilmeklerim geldiği gibi haroşa örgü olarak örüyorum. Dolama yaptığım ilmeğim de aynı şekilde.
Model zaten iki sıradan oluşuyor. Birincisi gidiş, ikincisi dönüş. Diğer ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Aradaki 7 ilmeğimi haroşa örgü olarak örüyorum. Bu kenar sadece bebek örgülerinde değil, yetişkin örgülerinde de çok güzel oluyor. Ön yüzüne geçtim. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kenardaki ilmeklerimi ikisini örerek aldıktan sonra birazcık böyle sıkıştırdım. Gelen ilmekleri hepsini geldiği gibi örüyorum. Ön yüzünde düz olan ilmeğimiz ön yüzünde örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi haroşa örgü olarak sıra sonuna kadar gidiyorum. Burada ilmeğim kaçtı, onu hemen şöyle düzelttim. Sıra sonuna geldim. Arka yüzünde yine aynı işlem. İlmekler geldiği gibi örüyorum. Biraz daha kalın ip kullanırsanız veya aynı ip de olur. Bebek battaniyelerine çok yakışan bir model arkadaşlar. Aynı zamanda atkı berelere de çok yakışıyor. Benim tek renk yaptığım model kuruluşu farklı bir renkte yapabilirsiniz. Şu kısmı farklı renkte yapabilirsiniz. Bir önceki videomda orayı farklı da yapmıştım. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Bu şekilde toplamda 6 sıra örüyoruz. Haroşa dişi olarak ise 3 diş çıkana kadar. Aradaki haroşa dişler 3 tane oldu. Dolama yaptıktan sonra toplamda 3 diş haroşa çıktı. Buradaki sayıyı kendiniz yani istediğinize göre değiştirebilirsiniz. Yine model tekrarını yapıyoruz. Bu sırayı da beraber yapalım. Hemen buradaki düzün yanında bir tane ördüm. Başına doladım. 2 taneyi birlikte kestim. Bir doladım. 2 taneyi birlikte kestim.
Bir doladım. İki taneyi birlikte kestim. Bir doladım. İki taneyi birlikte kestim. Son gelen bir ilmeğimi ördüm. Arka yüzünde ilmeklerimiz geldiği gibi örüyoruz. Sıra sonuna kadar böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane tersimiz var arada. Bir tane tersimi de ördüm. Tekrar ara ilmeklerimi haroşa örgü olarak devam ediyorum. Böylece bir sıra, yani bir diş haroşa çıktı. Buradaki dişler 3 tane olana kadar tekrar ediyoruz. Modelimiz böyle arkadaşlar. Hem düzgün kenar, giriş ve çıkış kenarımız gayet güzel oldu. Hem de modelli. Bunu biraz büyük bir parça üzerinde deneyip hemen geliyorum. Modeli biraz daha büyük bir parça üzerinde yapıp geldim. Gerçekten çok kolay, çok güzel, her türlü örgü çeşidine yakışan çok amaçlı örgü oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.